Selamlar dostlar. Yeni bir savaş videosunda daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sezonun 3. Mola savaşı diyeyim ya da sezon arası diyeyim. 3. savaşını oynayacağız birlikte. Öncelikle şunu tekrardan söyleyeyim. Hem oynamak hem de aynı anda konuşmak zor oluyor. O yüzden bazı takviyelerin telaffuzunda ya da işte şampiyon isimleri telaffuzunda ya da benzeri oyun içi herhangi bir şeyin telaffuzunda bir hata yanlış yapabilirim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın lütfen. Şimdi bir önceki videomda şurayı denemem istenmişti benden. Yani ben de geçen sene de vardı biliyorsunuz. Bu şekilde bir savaş sezonu daha gelmişti. Yani orada da burayı denemek hiç kısmet olmadı. Kısmet bu şekilde sezon arasındaymış. Ben aslında Kuşala'yı ve Niko'yu deneyecektim ama yani öncesinde örümceği burada unutmuşum ve pat diye de girdim yani Niko'yu test etme şansım olmadı. Yani şöyle, bu karonun olayı şu. Diyor ki muhafızın takviyelerinden biri etkisiz bırakıldığında, sendeletildiğinde veya süresi dolduğunda kuvvet yükü kazanırsınız diyor. Biliyorsunuz bu yeni savaş sezonu kuvvet yüküne bağlı. Yani karoya göre kuvvet yükü kazanamayan birini getirirseniz buraya hiçbir şey yapamazsınız. Yani 12-13 milyon sağlığı var buradaki şampiyonların. Yani bu arkadaş üzerine takviye alacak. Biz de o takviyeleri kapatacağız biliyorsunuz. Konu takviye olduğunda, yani takviye kapatmak olduğunda mistik şampiyonlar oyunda kullanıyoruz. Şimdi Kuşala şöyle çok iyi gider. Burada Dust olduğu için söylüyorum. Dust biliyorsunuz üstümüze kum yükü veriyor ya. Ona yakma verdiğimiz zaman her verdiğimiz yakma için üzerimize attığı kum yüklerini kaldırıyor üstümüzden. O yüzden Kuşala çok iyi bir seçenek olacaktır. Yani kozmik birini koyarlarsa buraya zaten hani bütün mistik şampiyonlar çok iyi gidecektir. Mesela başka kim olabilir? Simbiyot var mesela. Supreme Simbiyot'ta ismi yanlış hatırlamıyorsam. O mesela her türlü takviyeyi falan kapatır yani hiç. Burada kim olursa olsun müthiş bir kuvvet yükü kasacaktır. Kuşala keza aynı şekilde. Sadece Galan koyarlarsa buraya Kuşala gitmez. Onun dışında Niko zaten direkt takviye bağışıklığı veriyor karşıya. Dust zehir yemiyor biliyorsunuz. Niko karşı takviye açacağı zaman bunu kapatıp zehre dönüştürüyor. Dust zehir yemediği için onu yakma moduna alacağız. Niko'yu tam aslında Nikoluk bir yerde burayı ama işte örümcek getirdim. Kısmet olmadı onu getirmek. Yani denk gelirse bir kere daha denerim. Yani başka kim olabilir? Mistik şampiyonlar içerisinde takviye kapatan herkes olur. Mesela Şatra takviye kapatmaz ama çok hızlı bitmesine sebep olur. Yani o da belki işe yarayabilir. Hiç denemedim dediğim gibi. Öyle bir şey var mı?
Bırakıldığında, sendeletildiğinde, bağışıklık engellendiğinde diyor. Yani kapatmak gerekiyor direkt olarak. Bittiği zaman demiyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi burada önce örümceği bir deneriz. O da biliyorsunuz nötrleştirme veriyor karşı taraf özel saldırı kullandığı zaman. Önce bir örümceği deneriz. Ondan sonra kuşalayı deneriz. Yani elimden geldiğince hızlı indirmeye değil, şampiyonları denemeye çalışacağım. Şöyle basalım takviyelerden. Küçük takviyelerden. Bunlardan zaten sürekli geliyor. L3 takviyesi basmaya gerek yok. Dust bize L3 atarsa, yani L3'ten öldürmezse eğer, muhtemeldir ki verdiği kum hasarlarından bizi öldürecektir. %12'lik falan da basmıyorum. 13,5 milyonda sağlığı varmış. Yani mümkün mertebe test etmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani bunu direkt bir şampiyon kesiyormuş gibi düşünmeyin. Bak mesela kendiliğinden kaçış yaptı orada. Bu çok tehlikeli bir şey. Hop, gelmedi de üstümüze. Ne güzel. Şimdi gidip bloğuna da vuramayız. Tamam. Güzel. Şöyle bir yakalayalım. Şöyle bir tane daha atalım. Şimdi birkaç yük topladım ama ona bir nötrleştirme vermem lazım. O yüzden şöyle ortalara doğru götüreceğim. Yani özel saldırı attıracağım ona. 6 tane yük var üstümüzde. 12 oldu. 20 oldu. Yani güzel kuvvet yükü kazandık. Şimdi yine özel saldırı kullanmasına müsaade edeceğim şöyle. Tamam, atsın bir tane daha L1. Güzel. Şöyle bir geri çekilip atalım bakalım ne vuruyor. Yani bu bunu <laughs> neredeyse öldürdü. <laughs> Ya bu çok iyiydi gerçekten. Neredeyse öldürdü. Ama ben Kuşala'yı da test etmek istiyorum. O yüzden videoyu geri sarıp bir daha ne yaptığıma bakabilirsiniz. Yani aslında çok bir şey de yapmadım. Yani düz örümcek oyunu oynadım. O yüzden bundan çıkacağım. Kuşala'yı da test etmek istiyorum çünkü. Ya iyi gidecektir muhtemelen ama yine de test etmekte fayda var. Ne kadar çok şampiyon gösterebilirsem sizler için o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. Kuşala'da da L1 oynayacağız sürekli olarak. Zaten takviye almasına müsaade edeceğiz. Şöyle. Hop, yürüyerek de vurdu. Ne güzel. Bakayım daha ne kadar vuracaksın. Şöyle bir L1 atacağız. Bakın 12 tane direkt kuvvet yükü aldık üstümüze. Yani bu şekilde her L1 atışımızda o kuvvet yüklerimizi kasacağız. Bir yerden sonra çok dehşet yakma hasarına sebebiyet verecektir. Yani şu an epey bir veriyor zaten. Yani biraz şey oldu ya. Çok hızlı oldu yani. Bu beklemiyordum bu kadar yüksek olmasını. Özellikle örümcekten hiç öyle bir şey beklemiyordum yani. Ya bekliyordum, çok iyi gider demişlerdi ama yani o kadar hızlı olmasını beklemiyordum açıkçası.
Şimdi bir tekrar L1 atalım. Ya ben tabii alıkoyma falan yapmaya çalıştım. O yüzden biraz sağlık kaybettik. Yani 30 yük. Yani şöyle ki Kuşalan'ın burada alabileceği herhangi birisinin burada muhafız olarak dayanabileceğini ben zannetmiyorum. Aynı şekilde örümceğin de alabileceği herhangi birisinin buraya dayanabileceğini zannetmiyorum. Yani biraz kısa bir video oldu. Yani umarım düzgün anlatabilmişimdir. Her iki şampiyon da çok iyi gidiyor 8'e. Yani buraya zaten takviye almayan birini koyamazlar. O zaman sürekli yük kasarız. Haliyle buraya yani kim olabilir? Mesela Yelena gibi hani uzun süreli kendisine vuramayacağımız şampiyonlar belki buraya gidebilir. Ama yani yine Kuşalı'nın halledebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Yani denk gelirse aynı karada Şatra'da denemeye çalışırım. Yani sezon arasındayız. Bir hafta daha var sezonun başlamasına. Yani bundan sonra 3 ya da 4 savaş daha yapacağız sezon içerisinde. Yani bu çarşamba değil, önümüzdeki çarşamba akşamına sezon arası bitiyor. Sezon başlıyor diye biliyorum. Yani denememi istediğiniz bir karo ya da özellikle ya şu şampiyon nasıl gidiyor diye merak ettiğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar onları yorumlara yazabilirsiniz. Ben zaten bütün yorumlara elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Yani buradaki 8. karoyu da denememi yine siz istemiştiniz. Hangi arkadaşımdı ismini hatırlamıyorum ama onun isteğini yerine getirmiş olduk. Sizin de varsa istediğiniz yazabilirsiniz. Şampiyon olarak bu arada destan şampiyonları çok iyi gidiyor. Bir arkadaşım yine yorum yazmıştı. Destan şampiyonları daha iyi gitmiyor mu? İşte Serpent kullanmışız falan. Yani destan şampiyonları zaten iyi gidiyor. Yani bunu biliyoruz. Ama olur ya bir şey olur, farklı bir şampiyon koyulur oraya ya da hangi karoysa fark etmez. Hani biz destan şampiyonu kullanamazsak diye onlara alternatif göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani dediğim gibi bir isteğiniz varsa yorumlarda belirleyebilirsiniz. Elimden gelen bir şeyse, bilgim dahilinde olan bir şeyse seve seve yeni videoda onu kullanırız. Bir sonraki videoda ve yayınlarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.